Arkadaşlar nereye geldim bakın. TÜYAP'a geldim. Ay, öğrenci ücretsizmiş. Girişte veriyorsunuz öğrenci kartınızı. Onlar sizin için açıyor turnikeyi. Şimdi gezeceğiz. Bir şey diyeceğim. Galiba test kitaplarının olduğu yerden girdim. Tetiklendik. Bir şey verdiler böyle. Neyse. <laughs> Şimdi ama ben okuma kitaplarının oraya gideceğim. Sanırım öbür salon. Bu salon anladığım kadarıyla test kitapları için. Ve içerisi boş bu arada. Sonunda sahaflardan giriş yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bir yerden girmeye başladım. Şurada Efesus Veren'i gördüm. Onlara doğru gidelim. Başardım girmeyi. İçerideyiz. Şimdi arkadaşlar gezerek gidiyorum ama açıkçası benim ilk bakmak istediğim yayın evi İş Bankası ve Yapı Kredi ve İthaki yabancı. Çok güzeller. Ben burayı 10 kere turlarım şimdi de. Bir yerden başlamam <laughs> lazım. Oha, şu kitap buradan mı çıkmış? Bankasını buldum. Yes. İlk alışverişimi yaptım İş Bankası'ndan. Arkadaşlar indirim var. Etiket fiyatları üstünden indirim yapıyorlar. Ben 200'e yakın bir fiyat hesaplayıp aldım. 130-140 liraya çıktı. Eğer param kalırsa bir posta daha alırım. Çok beğendim. Bakın gelirseniz İş Bankası'nı uğrayın. Can var. Aa, İthaki şuradaymış. İthaki ile Can yan yana. Onlara bakalım şimdi. Arkadaşlar bir yandan da hangi yayın evleri var diye bakıyorum. Can Yayınları bir tık pahalı geldi. İthaki'ye de bir iki kitap sordum. Onlara dönüşte bir tur daha atacağım. Tabii ki 10 tur atacağım. Bakacağım. Öyle. Şimdi bu salon bitti gibi. Şuradan öbür salona geçelim. Ama şu alışveriş yaptığım için o kadar mutluyum ki. Dünyanın en iyi alışverişini yaptım. <laughs> Heyecandan açlığımı unuttum. Şimdi başka bir salona geldim. Aa, şurada da YKY var. Oraya gidelim. Çok çekebilir miyim emin değilim o yüzden. YKY'den aldım. Yapı Kredi'den yani arkadaşlar. Tezer Özlü ile Sabahattin Ali aldım. Sabahattin Ali'deki eksiğimi de tamamladığımıza göre. Şey üzerinden %25 mi %30 mu ne indirim varmış etiket fiyatları üstünden. Aldım 100 küsür kitap, şeye liraya 4 tane kitap aldım. 110 muydu neydi? Aynen 118 dedi galiba. 120, 140 da şuraya da 260 lira harcadım ve yaklaşık 10'a yakın kitabım oldu.
Ah, yabancı, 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 yabancı. Yabancı biraz küçük geldi bana. Hayal kırıklığına uğradım biraz. Neyse, bir de Episman'a bakalım. Martı'yı gördüm. Belki Martı'dan bir tane alabilirim. Tipim biraz kaymış arkadaşlar. Kusura bakmayın ama şu beyaz balinanın önünden geçiyordum da Beyaz Balina benim çocukluğumun kitabı. Çünkü bir tane seri vardı ve ben hep o serinin kitaplarını almaya çalışırdım her geldiğimde buraya. O yüzden size bakarak konuşamıyorum çünkü bir yandan da neler var diye bakmaya çalışıyorum. O yüzden öyle bir hatırlattı yani. <laughs> Şimdi öyle dolaşıyorum. Başka salon var mı diye bakıyorum. İki salon olduğunu sanmıyorum ama geldiğim yerden bir tur döneceğim. 8-7'ye gideyim. <laughs> Gezerken şeylerden gördüm. Şu küçük felsefe kitapları var ya. Onlardan gördüm ve 30 liraya düşmüş. Fuara özel. Hemen aldım iki tane. Yeah! En son aldıklarımı en son göstereceğim arkadaşlar eve gidince. <laughs> Çok güzel. Allah'ım çok mutluyum ya. Çok güzel bir yer. Evet, dayanamadım ve o ilk baktığım kitabı aldım. Çünkü kapkalın ve 110 liraya gayet iyi olduğuna karar verdim. Şimdi ufak bir yemek molası vermeyi düşünüyorum. Ama yer bulmam lazım. Bir de şu sahafları dolaşırız belki bir post. Şimdi şöyle sahaflarda bir şey bulamadım. Ve tekrar aynı yere geldim. Şöyle bir plan yaptım. Saat 3'e geliyor. Az param kaldı zaten. Bir kez daha <laughs> İş Bankası'na uğrayıp büyük ihtimal çıkarım, yemek yerim, bir daha girmem, eve giderim diye düşündüm. O yüzden biraz daha gezeceğim. Yemek öyle aşırı aşırı açım değilim yani, yemezsem ölecek düzeyde değilim. Kendimi etrafa bakmaktan alamıyorum arkadaşlar. O yüzden bir iki bir şey daha alıp büyük ihtimal gideceğim. Bir daha İş Bankası'na gittim ve param 500 liraya yakın para harcamış oldum. Gerçi 100 lirasına yakın kardeşimin, ona kıyak geçti. Pişman değilim. Çok mutluyum. İnanılmaz mutluyum. Şimdi galiba çıkacağım ya. Bakıyorum da hani hem param da bitti hem de alacak başka bir şey göremiyorum. Hadi, üf, kitaplardan gözlerimi alamıyorum. Çok heyecanlı değil mi? İnşallah şeyden, trençimden akbilim ve öğrenci kartım düşmemiştir. Ay, kendimi bakmaktan alıkoyamıyorum. Ama şimdi böyle alandan tamamen çıkmak da istemiyorum ama oturacak yer lazım. Çıkar. Burası metrobüse çıkıyor mu bu? Sorduk ve öğrendik. Yes. Şimdi metrobüsün çıkışına artık çıkmaya karar verdim. Param bitince işim de erken bitti. Ama inanılmaz mutluyum. Hiç bu kadar mutlu olmamıştım. Şaka, çok fazla mutlu olduğum an var mı? Bu da onlardan bir tanesi.
Şimdi bahçesine çıkınca oturup bir şeyler yiyeceğim. Böreğim vardı yanımda, onu yiyeceğim. Kitapları iç içe koyarız. Metrobüse gideriz ve trafik saatine kalmamış olur. Çıktım. Look. Bunun fotoğrafını çekerim. Şimdi biraz oturacak yer bulacağım. Herkes buraya oturmuş. Ben de oturdum. Öncelikle kimliğim ve akbilim duruyor mu diye kontrol edelim. Bu videodaki bu arada şeylerin çok kötü olduğunu farkındayım arkadaşlar yani. Allah dik çekiyor bir de. Professional, professional. Bir ay İngilizce hazırlık görünce Neslihan. Neyse. Okey. Şimdi arkadaşlar suyu falan için biraz yemek falan yiyeyim. Sonra geri geleceğim. 3 poşete indirmeyi başardım. Bu hazırlanıp iyice metrobüse gidiyoruz ve eve gidiyoruz arkadaşlar. Evde görüşürüz artık. Ne diyelim? Evet arkadaşlar, eve gelmeyi başardım. Şimdi aldıklarımı göstereyim. İş Bankası'ndan başlayalım. İş Bankası'ndan iki poşet. Param kaldığını görünce bir posta daha gittim. Şimdi ilk ne almışım onlara bakalım. Poşetleri güzelmiş bu arada. İçinde fiş de vardı. Acaba nerede? Hı. Bu arada çoğu yerde etiketinde ya fiyat yok, varsa da onun üstünden indirim yapıyorlar. Bu da İş Bankası da bunlardan biriydi. Ben işte dedim zaten, işte etiket üzerinden hesapladım. Ama indirimli fiyat çıktı. Hemen gösteriyorum. Muhteşem Gatsby'yi aldım. Herkesin de görüp övdüğü bir kitaptı yani. Bunu klasik işte. Genç ve Derin Acılarını aldım. Denemeler aldım sonunda. Bazen böyle altını çize çize okumak istediğim şeye giriyorum. O zaman okumak için <laughs> denemeler. Ve Küçük Kadınlar aldım. Bunu kardeşime aldım. Kardeşim istedi ama ben de okurum tabii ki. Şimdi bakın arkadaşlar, size fiyatlarını söyleyeyim. Bu 62 liraymış etiket fiyatı, %25 indirim var. Giderseniz. Eğer inşallah bu videoyu TÜYAP bitmeden atarsam. Bu 30 lira. Etiketlerini söylüyorum. Bu da 30 lira. Bu da 64 liraydı. İkinci alışverişimde ne almışım bakalım. Bunun fişi nerede? Burada az aldım. Babaya mektup. Bunu da kardeşim istedi. 6. Koğuş. Bunu da kardeşim istedi. Ve Frankenstein'ı aldım. Fark ettim ki Frankenstein'ı okumamışım. Fark ettiğim şeye bak. Ve büyük bir şeyi bilmiyor. Boşluğum var. Kültürel boşluk. Ne derseniz artık. Onu doldurmak için aldım. Bu 66 lira etiket fiyatı. 22 lira. Bu da 22 lira. İşte kaç paraya düşüyor? Mesela bu 16,5'a düşüyor. Anladınız mı? %25 yani dörtte biri gidiyor.
Bunu bilmiyorum. Sonra Yapı Kredi'ye gireyim. Yapı Kredi'den aslında çok alma planım yoktu. Sonra kasadaki kadın dedi ki %25 etiketinde indirim var. Hani etiket fiyatı değil. Zaten aha daha iyi. Deminden beri niye böyle yapmadım? Sonra da poşeti de çok iyiymiş. Ondan sonra da hani hem de ucuz olanlarından aldım. Öyle kalın kitaplar almadım. Öncelikle Yapı Kredi'den şey almak için gittim aslında. Tezer Özlü. Tezer Özlü okumadım ve ilgimi çekti yani. Biraz ağır yazıyor. Şey ağır demeyeyim, duygulu yazıyor. Ben ilk bunu görmüştüm aslında. Bir kere falan baktım araştırdığımda ilk çocukluğumun soğuk gecelerini hani ilk başlayanlar alın diyorlardı. İnceymiş bu ben beklediğimden bu arada. Orada da görünce şaşırdım. Sonra kadın dedi ki ilk o defa okuyacaksan bu daha anlatım tarzı için daha iyi dedi. Yaşamın ucuna yolculuk. Ama tabii bunu da okusan şey olmaz dedi. İkisi de gayet iyi dedi. Ben önce bunu alacaktım. Sonra dedi ki bunu alınca %25 indirim geliyor dedi. Tamam o zaman bunu da alayım dedi. Alayım dedim. Sonra baktım ki Sabahattin Ali aşığıyım ve romanları var. Şeyleri yok. Kalan öykülerini aldım. Neymiş bu? Değirmenle Yeni Dünya. Şunu okumuştum galiba ama bunu okumadım ama Sabahattin Ali yani ne yazsa okurum. Hani bazı yazarlar var ya, alışveriş listesi yazsa okurum dediğiniz yazarlardan benimki Sabahattin Ali arkadaşlar. Ha, gezinirken şey gördüm. Bu küçük felsefe kitaplarını biliyor musunuz? Onları gördüm. Fuara özel 30 liraya düşmüş ve dedim ki 30 lirayken iki tane alayım. Çok vardı ama kadınla biraz konuştuktan sonra şunu seçtim. İbni Haldun'dan Coğrafya Kaderdir. Çok manidar yani arkadaşlar. Coğrafya Kaderdir. Bir de Nietzsche aldım. Nietzsche diye okuyoruz değil mi? Kaderini sev çünkü aslında hayatın bu. Yani baktığınızda aslında bu adamın şeyini bilmiyorum hangi şey olduğundan bir farklı felsefe, bir İslam felsefesi almış oldum. Son kitabımız. Son kitabımız. Aa, şunların fiyatlarını söylemedim. Çok mu hızlı konuştum ya? Etiket fiyatlarını söyleyeceğim yine. 30 lira, 26 lira, 60 lira, 40 lira. İşte %25 indirim var. İşte mesela şu 30 liraya falan geliyor yani. Ve son kitabım. Klasiğe para yatıracağımı biliyordum ama <laughs> bir tane de araya böyle farklı böyle kafa dağıtmalık bir kitap sıkıştırmamız lazım arkadaşlar yani. Bunu aldım. Icebreaker. Bütün BookTok'ta gördüğüm o kitap. Ve beklediğimden kalınmış. Ben bu kadar kalın olduğunu bilmiyordum ama puntoları büyük, hafif büyük gibi akar yani. Birincisiymiş. Yani arkadaşlar arada böyle şeyler okunur. O yüzden bunu da aldım. Bu arada 110 liraydı ama şöyle gezdim bunu en son önce aldım. Çok gezdim. Ve baktım ki hepsi aynı fiyat ortalama ve benim aklım bunda kaldı. Yani bütün bu tarz kitapların hepsi 100 küsür lira. Dedim ki bunu alayım çünkü zaten kalın.
Evet. Çok kitap aldım. Çok mutluyum. Çok mutluyum. İnanılmaz mutluyum.
Ben de çok mutluyum.
Evet. Şimdi size göster. Ya bence gidilir TÜYAP'a bu arada yani değer. Şey, özellikle bu İş Bankası'na, Yapı Kredi'ye falan indirimler için uğrayacaksanız değer. Öbür şeyler çok şey değil.